Merhaba. Bazen hayatta emeğimizin karşılığını alamadığımızı hissederiz. Ve gerçekten bolluğumuzun ve bereketimizin bir blokaja takıldığını fark ettiğimizde kendi içimizde yaptığımız her şeyi değersiz hissetmeye başlarız. İşte bu meditasyonda neden bolluk ve bereketle ilgili blokajımız olduğunu keşfediyor ve dönüştürmeyi niyet ediyoruz. Şimdi dilersen konforlu bir şekilde oturabilir ya da uyku öncesi pozisyonuna geçebilirsin. Ve yavaşça derin bir nefesle gözlerini kapat. Ve tüm bedenini serbest bırak. Ve ilk nefes bedenimiz içinde, ikinci nefes ise zihnimizi rahatlatmak için çek bakalım burnundan. Ve yavaşça dudaklarının arasından nefesin süzülüyor. Ve bu üçüncü büyük derin nefesimiz ise kalbimiz için, ruhumuz için çek bakalım. Ve yavaşça verirken tüm yüklerinden arındığını hisset. Şu an tamamen güvendesin. Bedenin giderek rahatlıyor, zihnin sakinleşiyor. Ve şimdi tamamen rahatlamaya hazırsın. Ve oturduğun yerin sıcaklığını fark ediyor ve bedeninin aldığı şekli keşfediyorsun. Ve şimdi göz kapaklarına odaklan ve göz kapaklarının tamamen rahatlatmanı istiyorum. Onları öyle rahatlat ki artık hareket etmesine gerek kalmasın. Çünkü artık dingin ve sakinsin. Ne kadar rahatladığını fark edeceksin. Şimdi bu gevşeme hissinin tüm bedenine yayılmasına izin ver. Başından omuzlarına, kollarına ve göğsüne doğru geliyor. Ve en son bacaklarına kadar ulaştı. Şimdi ondan geriye doğru sayacağım. Her sayıyla birlikte bedenin ve zihnin daha da derinleşecek. Ve on, derinleşiyorsun. Dokuz, zihnin sakinleşiyor. Sekiz, günlük düşüncelerden uzaklaşıyorsun. Yedi, tüm bedenin gevşiyor. Altı, daha da rahatlıyorsun. Ve beş, dinginleş. Dört, bilinçaltın sana sonsuz kapılarını açıyor. Üç, Bolluk, bereket, parayla ilgili derin inançlarına ulaşıyorsun. İki, artık tamamen rahatlama içindesin. Ve bir, artık bilinçaltının sana sonsuz kaynağından faydalanma zamanı. Şimdi bilinçaltında bolluğunla ilgili, parayla ilgili tüm kayıtları görmek için kendine izin ver. Gözlerinin önünde kocaman bir kapı hayal et. Bu kapı seni temsil ediyor ve tüm yaşamın boyunca yaşadığın her şeyin izlerini bu kapının üzerinde görebilirsin. Ve bu kapının ardında bilinçaltındaki tüm para inançları saklı. Ve şimdi hazır olduğunda yavaşça ellerini kapıya doğru uzat ve yavaşça kapıyı aç ve orada çocukluğundan, ailenden ya da geçmiş deneyimlerden gelen inançları göreceksin. Ve içeriye bir adım at ve bir adım daha. Ve şimdi etrafına bakıyorsun. Para senin için ne anlama geliyor? Onunla ilgili ne öğrendin? Etrafına bakıyor ve içinde, bu anın içinde para kazanmak zor ya da hak etmiyorum, çok çalışmadan para gelmez gibi inançların mı var? Ya da kendi gördüğün negatif bir inancı da fark edersen ona odaklan lütfen. Ve şimdi bulduğun konu veya blokaj her neyse onu kendi avuç içinde oluşturduğun bir ışık küresinin içine doğru çekmesine izin ver. Şimdi avuç içlerindeki o ışığı yavaşça o hissettiğin duyguya veya negatif inanca doğru yönlendir ki o ışık onu içine çeksin. Tüm negatif inancını bu ışık küresi içine çekiyor ve bu ışığın onu tamamen çözmesine izin ver. Belki geçmişten atalarından bir miras da olabilir. Ve mirasımızı reddediyoruz ve kendi yaşamımızı seçmeye niyet ediyoruz. Ve şimdi artık pozitif inançlar yerleştirme zamanı. Dilersen benim söylediklerimi tekrarlayabilir ya da sadece dinleyebilirsin. Para kazanmak benim en doğal hakkım. Ve bolluk ve bereket kolaylıkla ve keyifle hayatıma akıyor.
Bolluk içinde yaşıyorum. Para bana özgürlük ve mutluluk getirir. Ben değerliyim ve para, bolluk, bereket bana akmaya devam ediyor. Sonsuz kaynaktan hakkım olan bana akıyor. Bilinçaltım bolluğa tamamen açık. Hayatıma sınırsız para akışını kabul ediyorum. Doğuştan hakkım olan bolluğu hayatıma çekiyorum. Ve şimdi bu sözlerin zihninde dönüşmesine, bilinçaltına yerleşmesine izin ver ve sana hissettirdiği o güzel duygunun yayılmasına izin ver. Bolluk, bereket, para, zenginlik artık senin birer parçan. Ve şimdi o ışık süzmesini bırak, gökyüzüne doğru uçsun. Ve bu ışık giderken kalbinde hissettiğin rahatlamayı fark et ve bolluğun enerjisini hisset. Ve özgürlüğün artıyor. Ve hissettiğin bu güzel duygu yavaşça büyüyor ve kalbine doğru ilerliyor. Ve tüm bedenini bolluk, bereket bilinci sarıyor. Ve tüm her hücrene bolluk akıyor. Artık para sana kolaylıkla geliyor. Bolluğu hisset. Güven içinde olduğunu hisset. Ve şimdi kendini çok güzel bir bahçede hayal et. Ve köklü büyük bir ağaç görmeye başlayacaksın. Bu senin bolluk ve bereket ağacın. Ve şimdi git ona sarıl. Ve o güzel meyvelerini sen sarıldıkça, bağın arttıkça çoğaldığını hisset. Ve bak bakalım ağacındaki meyveler nasıl? Ve onların renklerine odaklan ya da rengine odaklan. Ve unutma, bu ağaç sonsuz kaynaktan beslendiği için asla solmaz ve meyvelerin azalmaz. Şimdi bu bolluk ve güven hissini günlük yaşamına taşımaya izin ver. Şimdi birden beşe kadar sayacağım. Her sayıda yavaşça uyanacak ve yeni para ve bolluk bereket inançlarıyla güçlenmiş hissedeceksin kendini.
Bir, bolluk bilinci tamamen seninle. İki, para senin için artık kolaylıkla akıyor. Üç, içindeki dönüşümü hissediyorsun. Dört, zihnin açık, net ve berrak. Beş, artık bolluk bereket bilincindesin ve para hayatına kolaylıkla, keyifle ve ihtişamla geliyor. Ve şimdi yavaşça gözlerini aç. Tamamen enerjik, güven dolu ve para akışına açık hissediyorsun kendini. Şimdi yeni bir enerjiyle gününe devam ediyorsun. Bolluğa, fırsatlara ve finansal özgürlüğe tamamen açıksın. Ve kendini bolluğun güzelliğine bırakıyorsun. Sevgiyle kal.